Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, benim gibi, sizin gibi hobisi dantel olan arkadaşlarınız varsa bu kanaldan haberdar etmeyi unutmayınız. Gördüğünüz gibi şömende artık sona yaklaştım. Tahminim bugün biteceğini düşünüyorum. Öncesinde size ne kadar ördüğüm, ne ördüğüm hakkında detaylı bilgi vermek için bu videoyu paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi çok şık oldu. Gerçi tamamen bitirmedik ama en son kenarlarını sık iğne yürüteceğim. Düzgün durması için. Ben dediğim gibi bunu salon takımına uygulayacağım. Fazla detaya girmeyeyim. Zamanınızı almak istemiyorum. Örmüş olduğum bölümü de sizlerle paylaşmak istedim. Şu iğnenin gördüğünüz arkadaşlar şu bölümden başladım. Şu iğnenin olduğu bölümden başladım. Siz de oradan başlayarak dantele devam edebilirsiniz. Ütüsüz olduğu için biraz görsel olarak yamuk durabilir ama ütüledikten sonra Allah'ın izniyle gayet şık duracak. Bu dantel çok sürükleyici. Yani insanın zamanı almıyor. Fakat bizi oyalayan tek şey, başta da size söylemiştim, İnsan figürü. Hani güller o kadar fazla zamanımı almadı. Ama bu insan figüründeki dolguların fazlalığı takdir edersiniz ki zamanımı alan bölüm oldu. Tavsiye ederim, örnek çok güzel. Ben bu örnekten salon takımı öreceğim. Bu videoyu ilk defa izliyorsanız herkes bu şömeni örüyor başlıklı 1, 2, 3 diye devam eden bölümlerim var. Hem ördüm hem detaylı bilgiler verdim. Çok rahat bakıp örebilirsiniz. Örneği şemadan çıkardım. Kesinlikle kendimden ilave eden bir bölüm olmadı. Zaten şemadan örnek çıkaramayan arkadaşlar için hazırladım. Yine farklı düşüncelerim var. Hazırladım. Onları sizlerle paylaşacağım. Ama şu var arkadaşlar, elimde sizin de bildiğiniz yıllardır ördüğüm ve farklı dizayn edeceğim bir örneğim var. Sipariş de o da. Onu öreceğim inşallah. Bölüm bölüm her gün olmazsa 2 günde bir paylaşacağım.
Yani bir işi bitirdikten sonra yeni bir işe başlamak benim için çok iyi oluyor. Bugün ne örsem başlıklı videom var hatırlarsanız. Orada da zaten arada öreceğim dantelli paylaşmıştım. Onlar ufak dantel olduğu için hani pikenin yanında onun da gayet sürükleyici olacağını düşündüğümden dolayı örneğe başladım. Artı bu örneğe de uygun olabileceğini düşündüm. Hatırlayacaksanız bu dantelimize başlarken bu bölümü ayak bileğine kadar örmüştük. Fakat bu şekilde de devam edebileceğini düşündüm. Yani onu tamamladım. Baştaki bölümde örememiştim. Şurada da zaten buraya da tamamladım. İpimi kopardım. Kenarları sık iğne yürüttüğüm zaman çok şık duracak. Ben burada boş kare yapmadım kenarları. Hoş durmayacaktı çünkü örneğin bütünlüğünü bozacaktı. Evet, şimdilik benden bu kadar. Kenarları kapatıp ütüsünü yapıp o şekilde video çekeceğim inşallah. Görüşmek üzere arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak isterseniz bildirim zilini açmayı, ayrıca hobisi dantel olan arkadaşlarınız varsa bu kanaldan haberdar etmeyi unutmayınız.
Evet arkadaşlar, nihayet bu dantelimizi de gönül rahatlığıyla bitirmiş bulunmaktayız. Bulunmaktayız diyorum çünkü bunu hep beraber başardık. Bunun sonunu merak eden arkadaşlar hani bitecek mi, devam edecek misiniz diye sorarken başladık ve bitirdik elhamdülillah. Evet, sanki dün gibi değil mi arkadaşlar? Hani dedik ya başlangıçta şu insan figürünün ayak bileğinden başlıyoruz ve o şekilde yukarı doğru devam edeceğiz diye. Ve yine ben size açılışta insan figürünün ayak bileğinden başlayarak o bölümü paylaştım. Hatırlayacaksınız zaten son videomda da şu kenardaki gülün üstünü yapacağımı söylemiştim. Hani bizim başlangıç bölümümüz burası. Şu alttaki bölümü daha sonra bitireceğimi söylemiştim. Elhamdülillah bitirdim. Hep beraber başardık. İnsan bir işi başladığı zaman yani acaba devamı gelecek mi, bitirebilecek miyim diye düşünürken hamdolsun başladık ve bitirdik. Şimdi bu örneği örmek isteyen arkadaşlar muhakkak olacaktır. Ben bunu nasıl başlayıp nasıl devam edeceğim diye soracak olursanız arkadaşlar, herkes bu şömeni örüyor başlıklı videolarımda birinci bölümden bu bölüme kadar detaylı şekilde her konuda, yani kaç zincir çektim, aralarda ne kadar ördüm, her konuda sizlere deneyimimi, bilgilerimi paylaştım. Şu konuda yalnız sizi bilgilendirmek isterim. Hani bazı dantellerde diyorum ya işte videolarıma baktığınız zaman ben bunu 3 zincir ördüm ama keşke 4 zincir örseymişim. Örnek daha bir gösterecek kendini diye bazı videolarımda bu bilgileri vermiştim. Ama şunu size söyleyeyim. Bunu zaten örecek olursanız zaten inanıyorum ki masa örtüsü olarak, yani şömen runner olarak değerlendireceksiniz. Ben kendi adıma, yani benim el işime göre olan size bilgilerimi aktarıyorum. Yani bu konuda yanlış bilgi vermek istemem. Çünkü herkesin zincir çekmesi, teknikleri çok farklı. Ben bu kanalda kendi deneyimlerimi, kendi ördüklerimde ebat olarak, yani görsel olarak nasıl durduğunu anlatıyorum. Yani yanlış anlaşılmasını istemem. Bana göre tabii ki bu kanal bana göre bu şekilde olması gerekir. Bana göre işte şöyle zincir çekilmesi gerekir? Ben tamamen kendi adıma konuşuyorum. Bu notu da size aktardıktan sonra şunu söylemek isterim ki bu dantel arkadaşlar 4 zincir 2 tığ üstü 4'te çıkararak veya bazı dantel ören, yani hobi olarak bu işe bakan arkadaşlara da baktığım zaman 5 zincir çeken de var. Şimdi bazı örnekler fazla uzun çektiğiniz zaman çok gül olayı olduğu zaman dağılmış olarak görünüyor. Ama kısa olarak çektiğiniz zaman bu sefer bilhassa güller birbirine çok birleşik olduğu zaman örnekte bir görsellik bozuluyor. Yani ben kendi gözlemlerimi size aktarıyorum. Şimdi bunu benim el işime göre 4 zincir çekmem çok mantıklı oldu. Yani bu konuda hiçbir şekilde tereddütüm yok. Onu söyleyeyim. Eğer ki ben bunu kendi adıma 3 zincir çekmiş olsaydım bu örnek küçük olacaktı. Yani öyle bir şey ki hani sehpa örtüsüyle runner'ın biraz daha küçük olarak düşünebiliriz. Ama dediğim gibi gerçekten bu konuda hiçbir şekilde tereddütüm, pişmanlığım yok. Biraz sonra zaten ölçülerini de vereceğim size. Genel olarak dantelimiz bu şekilde. Şimdi ben bunu hatırlayacaksanız hani şömen öreyim bitireyim diye düşünmüştüm. Fakat ben danteli örerken aynı zamanda araştırmalar da yapıyorum. Yani her zaman dediğim gibi aynı örnekleri aynı şekilde örmek tercih etmiyorum. Bu örneği örerken araştırmalarım esnasında buna uygun, yani güller, insan figürü bu şekilde olarak genel olarak baktığımızda uygun olabilecek çeşitli dantel örnekleri buldum. Bunlar kimisi insan figürüyle güller olarak aynı ama kimisi de bunlardan bağımsız olarak şema paylaşılmış. Ben de onları bir çatı altında toplayıp salon takımı yapmaya düşünüyorum. Ördüğüm dantellerle ilgili şu konuda teşekkürlerimi de söyleyeyim. Hemen sosyal medyadan ulaşıyorsunuz ve ne kadar fiyatı almak istiyorum diyorsunuz. Elimde zaten satılık dantelim yok. Bazı örneklerim sipariş, bazıları zaten hobi amaçlı örüp o şekilde satışa sunuyorum. Bunu satışa çıkarmayacağım. Bundan çok şık bir salon takım düşünüyorum nasip olursa.
Bu bizim salon takımımızın runner olacak Allah nasip ederse. Örnek gerçekten çok çok güzel. Bunu ben kırık beyaz iple ördüm ama arzu ederseniz 5 tonları da çok şık duracağını düşünüyorum. Siz eğer 5 zincir olarak örmeyi düşünürseniz hani dantelden şöyle ufak bir bölüm olarak ördüğünüzde zaten genel kanıya varmış olacaksınız. Gelelim dantelimizin ölçüsüne. Şimdi ben bu danteli örmeye başladığımda bana hemen sorulan soru ne kadar oldu, kaç santim oldu? Hani büyük küçük olarak düşünmek için belki de örmek isteyecekler ama acaba bu küçük bir dantel mi yoksa büyük dantel mi diye. Ben de kendilerine dedim ki bakın bu konuda ben size net bilgi veremem. Çünkü bu dantel polyester. Şimdi bu ısı gördüğü zaman siz de zaten bu konuda bilgi sahibi olduğunuzu düşünüyorum. Belli bir ısı verdiği zaman örnek ya kendini salıyor ya topluyor. O ısı da çok önemli. Şimdi ben bu danteli ütüledim. Hafif ütüledim yalnız. Ve benim elimde çıkan net rakam en olarak, yani şöyle kalemimle yine size göstermiş olayım. Yani şu ve şu bölüm olarak baktığınız zaman benim örgüme göre arkadaşlar tam 47 santim tuttu. Dediğim gibi siz eğer ki bu zincirleri daha uzun çekerseniz, yani 5 zincir yapacak olursanız 50 numara için diyorum, ebat olarak biraz daha uzun yapabilirsiniz. Ha belki siz 4 zincir yaptığınızda örgünüze göre değişebileceğinden dolayı belki sizinki 50 santim bulur. Ama benim el örgüme göre arkadaşlar tamamen bu en olarak 47 santim tuttu. Gelelim uzunluğuna. Bunda da zaten biliyorsunuz 4 zincir çektim. Onda da ölçüm arkadaşlar 73 santim. Yani şöyle yukarıdan aşağı doğru baktığınız zaman 73 santim olduğunu hesapladım. Yani ölçüm o şekilde çıktı. En olarak 47, boy olarak da yani uzunluk olarak da 73 santim. Gayet bu ölçü de yerinde bir karar oldu. Bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar son olarak. Onu da söyledikten sonra zaten videomu sonlandıracağım inşallah. Şimdi ben bu kenarları hani hatırlayacaksınız pamuk ipliğine sardırarak sık iğne yürütüyordum. Ama bunu ben pamuk ipliğine sık iğne yürütmedim. Sadece şöyle görselde yaklaştırırsak arkadaşlar sadece ve sadece kendi dantel ipinden sık iğne yürüttüm ve kenarlarda zaten girinti çıkıntı olduğu için buna gerek kalmayacağını düşündüm. Çünkü bu dışa çıkma tekniğinde belli bir şeyde bir tokluk oluyor dantelde.
Eğer ki ben pamuk ipliğine sardırsaydım bu sefer kenarları çok kazık gibi olacaktı. Hani şekle giremeyecekti. O şekilde düşündüm. Bir şey daha arkadaşlar. Hani bizim şu girinti çıkıntılarımız var ya, şunlar, şunlar, şunlar. Bunlar da alttaki zincir, yani siz eğer ki mesela şöyle yaklaştırarak anlatayım. Şunları mesela yaklaştırırken göstereyim aynı zamanda. Şu bölümler, yani şu bölümler zincirlerimiz var arkadaşlar. Bunlara bir zincir çekin, hemen şuraya batın. Bir zincir çekin, hemen yandakine batın. Dönüşleri de şu iki zincir çekin ya da bir zincir çekin. O şekilde yapın. Ama bunlar da dediğim gibi, yani şu çıkıntılarda olan kaç tane var mesela? Burada tabii ki 5 tane var. Yani bu 5 tanenin şurası değil ama şurası, yani 4 tane olan bölümde sürekli zincirlerin yanlarına bir tane batın, bir zincir çekin, bir tane batın, bir zincir çekin, bir tane batın. Toplu olarak hani ben uğraşmayayım, iki tane zincir çekeyim de işte iki tanesi üst üste gelsin, birbirini toparlar diye düşünmeyin. Bu şekilde siz de fark ettiyseniz daha düzgün, daha muntazam durdu. Evet, benden bu kadar şimdilik. Bu dantelimizi bitirdik. Sıradaki işimiz tabii ki yarım kalan işimiz. Yıllardır örnek vardı. Onu da ben şema olarak paylaşmıştım. Onu da zaten değişiklik yaparak sipariş üzerine örüyorum. Şimdi o pike dantelime devam edeceğim. Onu da örüp örüp paylaşacağım nasip olursa. Adım adım öreceğiz daha doğrusu. Şimdilik benden bu kadar. Örmek isteyen arkadaşlara kolay gelsin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.